Berat Bey, buyurun efendim.
Hoş geldin Mahir.
Hoş bulduk.
Ne iyi yaptın da geldin dostum.
Bir arzunuz var mı Berat Bey?
Ne içersin?
Çok kalamayacağım ama bir çayını içerim.
Bize iki çay getirir misin?
Tabii efendim.
Geçsene. Ne demek çok kalmayacağım? Ne oldu? Mahir, senin bir derdin var.
Berat, ben buraya senden bir şey rica etmeye geldim.
Tabii, emret.
Estağfurullah. Bizim Arif'i hatırlıyor musun, Vanlı olan?
Evet hatırlarım. Hayırdır?
Çalışırken bir kaza geçirmiş.
Ne? Nasıl yani? Öğretmenlik için beklemiyor muydu?
O da atanamadı. Ailesine bakmak için de bir işe girdi.
Peki şimdi durumu nasıl?
Pek iyi değil. Bir sosyal güvencesi de yok. Yani biz arkadaşları olarak biraz para toplamaya çalıştık ama yani ya biliyorsun işte bir yere kadar. Yani ben de buraya şey için geldim ya. Bize biraz yardım edebilir misin? Teşekkürler.
Sağ ol Zehra. Mahir, sen sıkma canını arkadaşım. Ben Arif'in bütün masraflarını karşılayacağım. Elimden ne geliyorsa yapacağım, merak etme sen. Arif bizimle birlikte omuz omuza mücadele etmiş bir arkadaşımız. Böyle zor bir gününde onu yalnız bırakmayacağız tabii ki de. Bu benim görevim.
Teşekkür ederim Berat.
Teşekküre gerek yok. Ama keşke daha önce söyleseydin. Neyse ben hem onun tedavisiyle hem de ailesinin giderleriyle ilgileneceğim.
Aile sana minnettar olacaktır. Buraya gelirken tedirgindim ama.
Neden?
Yani ne bileyim belki kabul etmezsin diye düşündüm. Ama hiç değişmemişsin kardeşim.
Hallettim elektrik işini. Yanlış yapmışlar.
Ne zaman doğru yaptılar ki? Neyse, eline sağlık.
Nasıl geçti gecen?
İyiydi, nasıl olsun?
Nasıl iyi? Var bir şey var. Ne oldu yine?
Boş ver evet, boş ver. Sıkma canını. Su akar yolunu bulur.
Durum ortada. Hangisini sayayım ben sana? Bizim ev tımarhane gibi Nazım Baba. Pelin'in babasının bana karşı olan tavrı belli. Kız mimar. Yokluk yoksulluk mu çekmiş? Ne vaat edeceğim ben ona? Bizim evin bir aylık toplam kazancı, kızın bir aylık kazancının yarısı etmiyor. Bunca dertle nasıl yaşanacak bilmiyorum Nazım Baba.
Tüm bunlarla yaşanır. Yaşanır elbet ama ne demiş şair? Yeter ki kararmasın sol memenin altındaki cevahir. Sen tüm bu sıkıntıları seninle birlikte göğüsleyecek bir eş olarak seçtin kendine. Her şeyi kafanda büyütüp dert edeceğine artık bu mücadelede yalnız olmadığına sevinsene be akılsız oğlum. Ya bana bir baksana. Mine hayatımda olmasa ne kadar yalnızım. Benim gibi mi olmak istiyorsun? O kız seni seviyor ve seni senden daha iyi tanıyor. Ayrıca acı çekiyorsan da çek. Acısız aşk tuzsuz yemeğe benzer oğlum. Düşünsene, hayatımızda aşk olmasa yaşamımız ne kadar yavan ve tatsız tuzsuz olurdu. Bu sıkıntıların hepsini aşacağız. Her şey geride kalacak.
Tekrar teşekkür ederim Berat.
Tamam artık teşekkür edip durma.
Pardon ya. Yanlış bir zamanda gelmedim inşallah.
Neyse ben artık gideyim.
Merhaba. Yusuf ben.
Merhaba.
Sen şu Berat'la birlikte şey yapan arkadaş değil misin?
Yürüyüş.
Yürüyüş, evet. Yürüyüş yapan. Ne oldu bari? İşe yaradı mı? Yani atama oldu mu?
Hayır.
Kısmet.
Mahir. Sen bu aralar bir şey yapıyor musun?
Yo. Haber bekliyorum.
Bekleme artık. Bundan sonra şirkette benim yanımda olursan sevinirim.
Nasıl yani? Ne yapabilirim ki ben?
Benim yanımda olursun. Senin gibi güvenilir dostlara ihtiyacım var.
Tamam.
Yarın görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hayırlı olsun. Yarın görüşürüz.
Çok duygusalsın. Safralarından kurtulman gerek.
Seni rahatsız eden ne?
Beni rahatsız eden hiçbir şey yok. Ama sen neden kaybediyorsun biliyor musun? Çünkü olmadığın bir adam gibi davranmaya çalışıyorsun. Sen bu adam değilsin Berat. Sen merhametli bir adamsın. Sen Zeliha'ya davranmaya çalıştığın gibi bir adam değilsin.
Evet, merhametliyim. Ama herkese değil. Bazıları var ki böyle çiğneyip çiğneyip tükürmek için can atıyorum. Dikkat et, o ağzıma giren lokmalardan biri de sen olma. Yoksa beni tükür diye yalvarırsın.
Bizim araba hazır mı?
Hazır, getiriyorum anahtarı.
Haberin yok senin. Neler anlatacağım ben sana bilsem.
Kız bu çömlekçiler mi, bakırcılar mı ne haltsa. Gördün mü evlerin önünde duran arabayı?
Onlar kızlarını dedesi yaşında adamla evlendirmişler ya. İşte o kız o arabayla geldi. Kızın karnı burnunda döndü baba evine. Sağ ol, teşekkür ederim. Kesin parası için evlendirmişlerdir. Adam da öldü, başları göğerdi.